Şimdi e, söz hakkı deyince söz hakkı kutsaldır. E, Eyüp Bey ziyadesiyle ciddi anlamda söz hakkı doğurdu. Ciddi anlamda ziyadesiyle siyaset yaptı. Son mesajıyla da siyasette nirvana yaptı. Yani e, burada hem kendisine üç dört sene zam vermediğini ifade ettiği insanlardan mutluluğunu dolu dolu dile getirdi. Ben tabii burası e, siyasi bir mecra değil. Aranızdaki tek siyasi de benim bu arada. Herhalde tek siyaset yapmayan durumuna düştüm. Yani burada üç dört yıl zam verilmemiş bir ortamı e, ya da işte geçmişte eğitim veriliyordu, şimdi verilmiyor lafı, üstüne de bir ithamla, iftirayla hangi gruba vaat verdiniz de bugün getiriyorsunuz diyerek hadsiz bir cümle kurdunuz. Benim söz verdiğim doğru. İki gruba söz verdim. Birincisi on altı milyon İstanbullu, ikincisi de onun içindeki elli altmış bin civarındaki esnaf, şoför esnaf. İki insan, iki gruba söz verdim. Sözümü yerine getiriyorum. Onun için e, hem bu hadsiz cümleni iade ediyorum Sayın Başkan, hem de katılımcılık konusunda sınıfta kalmış bir başkan olarak seni esnafın vicdanına havale ediyorum. Ben katılımcılıkta sınıfta kalan biri olsaydım burası naklen yayınlanmazdı. Ben katılımcılıkta vatandaşın önünde her şeyi konuşuyorum. Ama davet isteyip davet ettiğimde yine bir heyet geldi. Muhtemelen sizin de bilginizde. Çünkü içinde başkan vekiliniz de vardı. Siz gelmediniz, gelseydiniz hayır mı diyecektim. Gelmediniz. Benden randevu istendi, buyursun gelsinler dedim. Kiralamayın, satın teklifi yapıldı bana o masada. Madem böyle bir niyetiniz var, kiralamayın, satın teklifi yapıldı. O masada da kimse bu işe karşı çıkmadı. Ben karşı çıktım. Dolayısıyla ben gerçekleri yutkunarak konuşan bir insan değilim. Şeffafça halkımızla bu süreçleri paylaşan bir insanım. Elbette bugün burada önemli bir işi tartışıyoruz. Onun için buradayım. Doğru. İstanbul'un değişimi, karakteriyle ilgili bir süreci tartışıyoruz. Doğru. Tartıştığımız konunun pandemiyle zerre bir ilgisi yoktur. Pandemi sürecindeki sıkıntıları çok iyi bilen birisiyim. Başını sallayan bürokratlar var bunu söylerken görüyorum, takip ediyorum hepsini. Pandemiyle ilgisi yoktur. Kapıda beş bin taksi beklemiyor. Bu iş bir süreçtir.
Bu iş süreçtir yani. Buradan hamaset yapmanın bir anlamı yok. Popülizm yapıyoruz. İnsanız, vicdan, vicdanımız var. Piyasayı burada bulunan herkes kadar iyi takip eden, kimsenin hakkını yememe konusunda da hiçbir zaman şüpheniz olmasın ki bugüne kadar mağdur edildiğiniz hiçbir hususta sizi mağdur etmeyecek, esnafı mağdur etmeyecek kimlikte bir insanım ben. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Zam meselesi, politika meselesi yapıldı mı? Yapıldı. Biz yapmayacağız dedik. Bir siyasetçinin kolay değil. Benim e, zamla ilgili yedi ay, sekiz ay trollerin önünde kurban edildiğim zaman bir açıklama yaptınız mı? Yok. Ama olsun, benim önemli değil ki. Sizin açıklama yapmanız da önemli değil, yapmamanız da önemli değil. Ben hakkı olduğu için yaptım. Bu işin, Vali Bey orada, Sayın Vali Bey'le de bunu konuştuk. Bu işi politik mesele olmaktan çıkaralım. Her sene her esnafın hakkıdır bu. Türkiye'de enflasyon artıyorsa, zam, e, lastiğine zam geliyorsa, mazotuna zam geliyorsa bunu yapalım. Karar birliğimiz var. Ve her sene Aralık'ta bu iş hiç tartışılmaksızın U K M'ye gelmeli. Biz sadece orada iki üç ay geçmesinin sebebi bir yıl devinimi şeklinde işlesin diyedir. Ve bu gelmeli. Bunun politikası yok. Siz de insan geçindiriyorsunuz. Sizin de aileleriniz var. Benim derdim ne olacak yani? Benim derdim evet, benim derdim iki bin üç yüz lira bile maaş alamayan adama dört bin iki yüz lira maaş vermek. Bir regülatif tavırla şehrin, bizim sizin satın alınmış on yedi bin taksiyle ilgili bir derdimiz yok ki. Ne kazandıysanız kazan, daha çok kazan, helal hoş olsun. iki, iki milyar iki yüz milyon yapıyormuş ya da iki milyon iki yüz yapıyor, üç milyar yapıyor. Be, be. Yani değeri düşen bir şey böyle artmaz. Bu iş beni ilgilendirmiyor. Beni bundan sonrası ilgilendiriyor. on yedi bin, on altı bin bitti o iş. Bakanın ne dediğini anlamadım dediğin elinde rapor var. altı bin küsür taksi daha ihtiyaç var diye kendi elinde pano göstererek fotoğraf çektiriyor. O var. Verirler size, bakarsınız. Önemli değil kimin ne dediği. Aklın yolu bir zaten. Ama şu pandemide biz kapıya beş bin tane taksi dizeceğiz mi dedik? Böyle bir şey yok. Kimse bunun üzerinden popülizm yapmasın. Biz neyi ne zaman yapacağımızı da biliyoruz. Yine onu sizinle tartışacağız. Ben ne dedim gelen temsilcilere, dedim ki o da da girsin alsın. O da da iyi bir işletmecisi olsun. İhaleye girsin, o da alsın. Rekabeti yaratacağız. Hizmet rekabeti, standart. Bir kentin geleceğini değiştirmek istiyoruz. Burası bir siyasi masa değil. Burası bir ortak akıl masası. Kimse koro şefliği yapmıyor burada. Yapan varsa bilmem.
Ben çoğul konuşmuyorum bak. Belediye başkanım, ona rağmen konuşmuyorum. Kimse koro şefliği yapmasın. O bakımdan ben burada taksi sürücü kardeşlerime zerre bir zarar verecek işe imza atmam. Bak bu kadar net. Ama bu işi çıkar haline getirmiş birileri varsa, adı galerici ise, adı bilmem neci ise kusura bakmasın, zarar görecekse umurumda değil. Taksi simsarları ya da taksi işiyle sermaye döndüren birileri var. Beni ilgilendirmiyor onlar bakın. O Maliye Bakanlığı'nın işi, gider bakar, vergisi vardır olsun, beni ilgilendirmiyor. Zarar görüyor, beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben taksinin başında haddinden fazla on altı on yedi saat direksiyonun başında duran insanın hakkını koruyacağım. Onun evindeki çocuğun ekmeğinde. Hiç endişeniz olmasın. Hiç zerre endişeniz olmasın. Bunu keyifle üyelerinize söyleyebilirsiniz. Ben seçimden önce sözlerinizde durun, teker teker hepsinin sözlerinde duruyorum. Esnafa dair söylediğim her şeyde ben sizin taksi değerlerinizi arttıracağım demedim. Öyle bir şey demedim yani. Ama artıyorsa da artıyor, bana ne? Düşüyorsa da düşüyor, o da bana ne yani. Ama beni esnafın sağlıklı gelirini elde edebilir. Bak pandemide bunları konuşalım. Yarın bu esnafımız, İstanbul fakir bir şehir değil ya. Burası zengin olacak. Buranın insanları kazanacak. Dünya çapında bir kent burası. Taksicisi de mutlu olacak, minibüsçüsü de mutlu olacak, otobüsçüsü de mutlu olacak. Bak biz sekiz ay, on ay kıvrandık, bir model getirdik. Otobüs sistemini tek bir sistemde topladık. Niye? Kazanamıyor biri, öbürü kazanıyor yirmi katı. Olmaz dedik. Olmaz kardeşim. Sana bir hak verildiyse bütünlükçü olacak. Israrlarımıza rağmen geciktirildi, oldu, bu oldu, günün sonunda geçti. İnşallah altı yedi ay sonra pırıl pırıl hem risk alarak, yani risk alarak, maliyetini yüklenerek. Neyi düşündük orada biliyor musunuz? Hem İstanbul'un güvenli bir sisteme bağırılan, çağrılan bir düzenden kurtulması, hem de orada layıkıyla parasını kazanan bir esnaf modeli haline dönüştürme çabamızdır bu. Hocam burada. Keşke dedi minibüsçüleri de aynı sistemle o koordine edebilsek. Çalışıyorlar, çalışın dedi. Hepiniz, hepinizi dert ediyoruz yani. Ama benim derdim önce on altı milyon, bak onu söyleyeyim. Siz alt gruplarsınız. Önce on altı milyon, onun için hepiniz var. Burada oturan komisyon üyeleri de var. Evet, yani bizim yirmi üç Haziran'da seçim yaptık, doğrudur. dört milyon yedi yüz kırk bin kişi yüzde elli beşe yakın oy verdi, doğrudur. Bugün bir kanaatle sen seçildin ama biz sana İstanbul'u yönettirmeyiz diyen bir akıl var ise o akıl duvara toslar. Yürümez o iş. Yürümez yani. O bakımdan ben burada anlamlı bir oylama yapacağız burada. Tarihe not düşecek. Onun için bugün buradayım ben.
Ben bugün onun için buradayım. Siyaset bu masaların işi değil. Kesinlikle değil. Ee, yani şimdi öyle bir dinledim ki bazı sanarsınız ki pırıl pırıl bir sistem yönetilmiş bugüne kadar. Kimsenin sorunu yok taksiyle. Yani çıksak sokağa yüzde doksanı memnuniyet dile getirecek. Herkes mutlu, eğitimleri verilmiş, taksici mutlu, vatandaş mutlu, inen mutlu, binen mutlu, pırıl pırıl bir şey. Sanki ben başka bir yerde yaşıyorum yani. Ben anlamıyorum, ben yüzde doksan diyorum size ya, yüzde doksan beş. Vatandaşın mutsuz olduğu bir alanı anlatıyorum ben. Ve bunu konuşuyoruz. Benim, tekrar ediyorum, elli bin şoförün, esnafın zerre zarar geleceği bir şey imza atmam. İki, kimse pandemi üzerinden popülizm yapmasın. Biz pandemiyi de biliyoruz, bu işin zamanını da biliyoruz. Üç, raylı sistem, toplu taşıma, taksi, nereye oturur, bunların bilimsel verileri, akademik insanların tartışmaları ama ben de saatlerce, günlerce onları dinlemiş bir insan olarak her birinin hesaplama ve metodoloji olarak birbirine geçirgenliğinin ne anlama geldiğini de iyi bilen birisiyim. O bakımdan İstanbullulara burada ne diyeceğiniz çok önemli, çok değerli. Evet, ben bugün teklifi hem iki yüz elli dolmuş hem de yedi yüz elli minibüsçüyü ayrı oylatacağım. dört beş bin taksiyi de ayrı oylatacağım. Bu, bu konuda bir şey daha ifade edeyim. Ben para bulmak istesem plakaları satıyorum derdim ve inanın ki bu gürültü böyle çıkmazdı. Ama ben şehre kalıcı bir değer oluşturmak peşindeyim. Kalıcı bir değer. Regülatif, denetlenebilir, kalıcı bir değer. Diğer taksicimizi de içine çeken, sistemli bir şekilde içine çeken. Ben nereden bileyim nasıl çekeyim adamın elli taksisim var, yüz taksisim var. Nasıl bilip neyi çekeyim yani? Anlatabildim mi? Taksi sahipliliğinin bir haritası yok ki, bilemem. Bak ben diyorum, ben farazi konuşuyorum, iddiada da bulunmuyorum. Ama iddiada bulunanlar var. Eyüp Bey de diyor ki hayır, herkesin bir taksisi var. E o da bir iddia. O da bir iddia, o da bir iddia. Herkes bir vicdanıyla otursun, düşünsün bakalım. Hangi iddia doğru? Benim iki nesil, üç nesil bu işi yapan esnaf kardeşimin yanındayım, hiç endişe duymasın. Hiçbir sorun yaşamayacak. İstanbul on altı on yedi milyon nüfusa sahip. Bir o kadar da hareketliye sahip. Pandemiyi konuşmuyoruz arkadaşlar. Bugün esnafımızın yanındayız biz, merak etmeyin. Bu işin hazırlığı, sistemi, şusu busu ortaya gelmesi yedi sekiz ay. Böyle basit bir şeyden bahsetmiyoruz ki biz. Kapıya çıkacağız, beş bin taksi yani. Ya yok böyle bir şey yani. Yazıktır, günahtır.
E, üzülüyorum birçok yorumu e, dinlerken. E, cevap hakkımı kullandım. E, müzakere yapıldı. Evet, yatırımı yapmak vesaire bunlar ayrı şeylerdir. Ağalık, paşalık, partizanlık, akrabalık, hemşerilik bende yok kardeşim. Bitti. Yok. Bir grupçuluk yok. Herkes eşit. on altı milyon insan eşit. Eşit yani. Esnaf da eşit. Herkesin hakkını korumak için, adaletli bir düzeni savunmak için buradayım. Evet, bu durumu görmek, bu durumu tespit etmek, bu duruma şahitlik etmek istedim. Ben analiz ediyorum, konuşuyorum ama herkesi vicdanıyla baş başa bırakacağım bugünden sonra. Herkes eve gidince yatağa başını koyduğunda ne düşünecek bakacağım. Ee, kendi ekibim de bilir, arkadaşlarım da bilir. Müzakereyi bol tutarız. Hiçbirisine koro şefliği yapmadım. Hiçbirisinin iradesine koro şefliği yapmadım. O kadar söyleyeyim. Ee, inşallah İstanbul'umuz için iyi bir karar veririz. Oylatıyorum. Önce bin taksiyi oylatıyorum. Minibüsçüler ve taksiciler için oylatıyorum.
Say, Sayın Başkanım.
Müzakere edilmiştir. Oylatıyorum.
Say, Sayın Başkanım, bu konu hakkında şu anda gündeme geldi.
Evet.
Bu konu hakkında da müsaade ederseniz konuşmak isterim. Ee, biz, biz başkanım şu an için bin taksi ile ilgili, çünkü minibüslerin dönüşümü ve taksi dolmuşların dönüşümü ile ilgili bu konu daha önce gündeme gelmemişti ayrı.
Ben e, o, bin taksiyle ilgili mi? Evet. Evet.
Şu anda sizler getirdiniz. Bizler isteriz ki bunların hukuki dayanakları, usul ve esasları belirlenebilmesi adına bir alt komisyonda değerlendirelim. Bizler, bir, Say, Sayın Başkanım, bir if, if, müsaade ederseniz, müsaade, Sayın Başkanım müsaade ederseniz,
Ben oylatıyorum. Sesini yükseltme. Ben oylatıyorum. Ben oylatıyorum. Bin taksiyi oylatıyorum. Ardından da beş bin taksiyi oylatacağım.
Sayın Başkanım müsaade ederseniz, ben sözümü tamamlama müsaade ederseniz sözümü tamamlayayım.
Hızlı tamamlayın. Sesinizi yükseltmeyin.
Ee, yükseltmedim Sayın Başkanım.
Yükselttin.
Esta, estağfurullah Sayın Başkanım.
Devam edin. Devam edin.
Öyle, öyle bir hadsizlik yapmayın Sayın Başkanım.
Peki. Devam edin.
Ee, biz geçmiş dönemde yaptığım görev nedeniyle minibüs esnafımızın da sıkıntılarını biliriz Sayın Başkanım.
Hı hı.
Taksi dolmuşçu esnafımızın da sıkıntılarını biliriz.
Hı hı.
Yalnız bu konu şu an için e, UKOME heyetindeki, ben bilirim özelde ama e, buradaki UKOME heyetindeki, heyetindeki diğer arkadaşlarımızın da bu konuyu derinleme bilebilmesi adına bunu konunun alt komisyonunda değerlendirip uygun, düzgün bir rapor ile getirilmesi halinde hep birlikte bu konuya destek verelim derim.
Evet. Evet, ben bin taksiyi oylatıyorum. Ee, bin taksinin iki yüz ellisi dolmuş hattı olarak, yedi yüz ellisi de minibüslerin e, plakası olarak haklarını teslim olarak oylatıyorum. Kabul edenler sayın oyları.
Tamam. Kabul etmeyenler bin taksi reddedilmiştir. Biz ısrarla getireceğiz kardeşim. Israrla getireceğiz. Ee, ısrarla getireceğiz. Talimat öyle geldi. Mesajlardan görüyorum. beş bin taksi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet. Oy birliğiyle, oy çokluğuyla ikisi de reddedilmiştir. Ee, ben bu, bu, bu talimat sürecinin halkın vicdanına e, havale ediyorum. Herkese, her kurumu bu konuda düşünmeye sevk ediyorum. E, on beş dakika ara veriyorum.